Karşımızda insana iki yüz elli volt şok verebilecek bir cihaz olduğunu düşünelim. Cihaza dokunduğumuzda ne tür bir sonuçla karşılaşabiliriz? Kol, bacak ve gövdede harcanan güç ne kadardır? Kaynağımız iki yüz elli volt iken kolumuzun direncini dört yüz ohm, gövdemizin direncini elli ohm ve bacağımızın direncini de iki yüz ohm olarak kabul edebiliriz. Bu şekilde bir direnç modellemesi yaptığımız zaman kafamızın direncini R baş, kolumuzun direncini R kol, gövdemizinkini R gövde ve bacağınkini de R bacak şeklinde şu şekilde bir modellendirme yapabiliriz. Şimdi böyle bir kaynakla temasımız durumunda vücuttan geçecek olan akım üç ila beş miliamper arasındaysa insana etkisi kabaca hissetmek şeklinde. otuz beş ile elli miliamper arasındaysa aşırı acı veriyor, elli ile yetmiş miliamper arasındaysa kas felcine neden oluyor. Şayet beş yüz miliampere ulaşırsa kalbin durmasına neden oluyor. Şimdi şu şekilde bakalım. Şayet böyle bir gerilimimiz varsa biz bunun artı ucuna kolumuzu, eksi ucuna da bacağımızı değdirdiğimiz zaman akımımız koldan, gövdeden ve bacaktan geçecek demektir. Kolun direnci dört yüz, gövdeninki elli, bacağınki de iki yüz olduğuna ve hepsinden de I akımı geçtiğine göre denklemimizi şu şekilde yazabiliriz. O halde buradan iki yüz elli eşittir altı yüz elli I olur. Buradan i'yi çektiğimiz zaman iki yüz elli bölü altı yüz elliden sıfır virgül üç yüz seksen beş amper yani üç yüz seksen beş miliamper yapar. Bu ise kas felcine neden olabilecek olan değerin çok çok üstünde, hatta kalp durmasına yakın bir değerdir. Ancak burada sadece şu ayağımıza temas ediyor gibi düşünemeyiz. Madem ki bu ayakta yere temas ediyor ise o zaman sadece bu ayağın direncini değil şu ayağın direncini de hesaba katmamız gerekir. O halde iki bacağın direnci birbirine paralel olduğu zaman iki direnç birbirine eşitse ve birbirine paralelse paralellerinin değeri normal değerinin yarısı olur. O halde denklemi baştan yazacak olursak iki bacakta da akım akması durumunda iki yüz elli eşittir. Kol tamam dört yüz i, gövdede elli i. Yalnız bacaklar normal tek bir bacak olsaydı direncimiz iki yüz ohm'du. Yalnız iki tane bacak birden olduğu için yüze indi. Ve dolayısıyla şu hale gelmiş oldu. iki yüz elli eşittir beş yüz elli i. Buradan i'yi çekersek sıfır virgül dört yüz elli beş amper yani dört yüz elli beş miliamper yapar ki bu kalp durmasına çok daha yakın bir değerdir. Peki kol, bacak ve gövdede harcanan güç ne kadardır diyor. Kolda harcanan güç R I kareden gidecek olursak kolun direnci dört yüz ohm, akan akım da sıfır virgül üç yüz seksen beş amper olduğuna göre onun karesini aldık ve sonuçta elli dokuz virgül yirmi dört wattlık bir güç harcanıyormuş kolumuzda.
Peki bacakta nasıl? Gene aynı akım geçtiğine göre ve bacağın direnci de iki yüz ohm olduğuna göre şu birinci hesaba göre yapıyoruz. O halde bacakta da yirmi dokuz virgül altı yüz kırk beş wattlık bir güç harcanıyormuş. Peki gövdede ne oluyor? Onun direnci elli olduğuna göre elli i kareden hesapladığımızda yedi virgül kırk bir watt olmuş oldu. Şimdi bulduğumuz değerleri buraya yazdık. Watt eşittir joule bölü saniyedir. Bunu da değerlendireceğiz. Diyor ki suyun öz ısısı bir kalori gram bölü derece santigrattır. Ne demek bu? Suyun bir gramının sıcaklığını bir derece santigrat arttırabilmek için gereken enerji bir kaloridir demektir. Bir kolun kütlesini dört kilogram, bacağın kütlesini on kilogram ve gövdenin kütlesini de yirmi beş kilogram kabul edelim. İnsan vücudunun çoğunluğunu su olduğuna göre kol, bacak ve gövde sıcaklığının canlı hücreler için tehlike sınırı olan beş derece santigrat artması ne kadar sürer? Şimdi burada kalori olarak verilmiş fakat biz buradaki hesaplarımızı watt cinsinden yapmıştık. Watt da joule bölü saniye olduğuna göre bizim kaloriyi joule çevirmemiz gerekir. Yani dört virgül on sekiz ile çarpmamız icap eder. Kolun sıcaklığını beş derece santigrat artırabilmek için gereken enerji nedir? dört kilogram olduğuna göre dört bin gramdır. bir gramın, tabi kolumuzun, bacağımızın ve vücudumuzun tamamının su olduğunu kabul ediyoruz. Bunun bir gramının sıcaklığını artırabilmek için bir kalori yani dört virgül on sekiz joule gerektirdiğine göre bir derece santigrat artırmak için gereken enerji budur. beş derece santigrattan bahsettiğine göre bunu beş ile çarparız. Demek ki seksen üç bin altı yüz joule gerekiyormuş. Peki bunun için gereken süre nedir? E şimdi biz kol için elli dokuz virgül yirmi dokuz watt olduğuna göre bunu böldüğümüzde bin dört yüz on saniye biz bu akıma, bu gerilime maruz kalırsak vücudumuzun, kolumuzun sıcaklığı beş derece artmış oluyor. Bu da yaklaşık yirmi üç buçuk dakikaya tekabül ediyor. Peki bacağımızın sıcaklığının beş derece artması için gereken enerji nedir? E, bacağımızın kütlesi on kilo yani on bin gram. bir gramının sıcaklığının bir derece santigrat artırabilmesi için dört virgül on sekiz joule gerekiyor. Onu çarptık. beş derece artmaktan bahsettiğimiz için bunu da beş ile çarpınca iki yüz dokuz bin joule gerekiyor. E peki bizim bacakta harcadığımız e, enerjimiz ne kadardı? yirmi dokuz virgül altı yüz kırk beşti. Bulduğumuz değeri de ona böldüğümüz zaman toplam yüz on yedi buçuk dakika bu akıma maruz kalması gerekir. Peki gövdenin sıcaklığının beş derece artırılması için gereken enerji nedir? yirmi beş kilogram yirmi beş bin gramdır. Onu da dört virgül on sekiz ile çarptık. bir derece santigrat artırmak için gerekli olan enerjiyi bulduk. beş ile çarpınca da beş derece santigrat artırmak için gerekli olanı bulduk. beş yüz yirmi iki bin beş yüz joule'muş. Bunu da neye böldük gereken süreyi bulabilmek için? yedi virgül kırk bir watt'a. Çünkü gövdede harcanan enerji bu kadardı. Bu da bin yüz yetmiş beş nokta iki dakika süre gerekiyormuş. Demek ki en hassas ve en kısa süre gereken yer kolumuzmuş. En çok dikkat edilmesi gereken yer de orasıymış demek ki.